Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Ulusal Staj Programı başvuruları başladı. Bu videomuzda da başvuru nereden nasıl yapılır onu görüntülü anlatacağım. Ayrıca başvuru tarihleri nedir ondan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar Ulusal Staj Programı başvuruları başladı. 23 Aralık itibariyle başvuru yapabilirsiniz. Son başvuru tarihimiz ise 28 Şubat'tır. Ona dikkat edelim. Başvurular Ulusal Staj Programı E-Devlet giriş yapılarak online olacaktır. Hemen görüntülü anlatım kısmına geçelim.
İlk olarak Google'dan kariyer kapısını aratıyoruz ve Ulusal Staj Programı sekmesini seçiyoruz. Burada Ulusal Staj Programı ile ilgili açıklamalar var. Burayı okumanızda fayda var arkadaşlar. Detaylar yazmaktadır. Bu programa örgün lisans 2. 3. ve 4. sınıflar ve örgün ön lisans 1. ve 2. sınıflar başvuru yapabileceklerdir. Ortalamanız en az 4 üzerinden 2 olmalıdır. Açık öğretim ve uzaktan eğitim öğrencileri, diş hekimliği, öğretmenlik, tıp fakültesi öğrencileri başvuru yapamamaktadırlar. Yine aynı şekilde lisans 1. sınıf ve hazırlık öğrencileri de başvuru yapamayacaklardır. Altta ise başvuru adımları var. Başvuru yapa tıklıyoruz ve sağ üstte giriş var. Ona tıkladığımız zaman E-Devlet girişi yapmamız gerekmektedir. Ama öncesinde öğrenci sekmesini tıklayın. Burada şunu da söyleyelim. Uygulamadan da başvuru yapılmaktadır ve uygulamada staj teklifleri gelince hemen bildirim telefonunuza gelecektir. Staj tekliflerini kaçırmamak için uygulamayı indirmenizde fayda vardır. Sonra E-Devlet girişi deyiniz ve E-Devlet ile sisteme giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra sol kısımda menü var gördüğünüz gibi en üstte yer alan staj başvurusuna tıklıyoruz. En alta iniyoruz açılan sayfada, orada staj başvuru sekmesi yer almaktadır. Yine tıkladığımız zaman iki aşamalı başvuru ekranı karşımıza geliyor. İlki E-Devlet'ten bilgilerini güncelleme, onaylama. Hemen ona tıklamamızda fayda var. Zaten birinci aşamayı tamamlamadan ikinci aşama olan başvuru formu açılmamaktadır. Çıkan sayfada sağ üstte yeni başvuruya tıklıyoruz.
Bu seneki başvuru karşımıza geliyor. Bilgilerimizi onaylıyoruz. Yine seçme kısmında zaten ulusal staj programı çıkıyor. Onu da seçtikten sonra devam ediyoruz. Şartları da kabul ettikten sonra karşımıza adımlar geliyor. Bu adımların tamamını eksiksiz girmemiz gerekmektedir. Adım adım hepsini onaylayıp kaydedin, güncelleyin. Sonra başvuru diyebilirsiniz. Adımlardan biri eksikse zaten başvuru butonu açılmamaktadır. Ona da dikkat edelim. Aşamaları görüyorsunuz. 21 adım var. Hepsini eksiksiz olarak gireceksiniz. Sonra başvuru butonu aktif oluyor ve başvur diyoruz. İşlem tamam. Gördüğünüz gibi başvuru alındı. Ekranda karşımıza geldi ve bizi ikinci forma yönlendiriyor. Buradan ikinci kısma tıklıyoruz ve sorular karşımıza geliyor. Soruları da uygun şekilde cevaplamamız istenmektedir. Burada önemli detaylardan biri de soruya evet dersek bunu belgeyle ispatlamamız gerekiyor. Belge yüklememiz gerekmektedir. Yoksa hayır deyin zaten. Bazen sistemden dolayı sorularda gözükmüyor. Ona da dikkat edelim. Ara ara sayfayı yenileyebilirsiniz. Bu soruları cevapladıktan sonra en son kısımda kurum seçim var. İsterseniz kendinize hem kamu hem de özel kurumlardan 10 yer seçebilirsiniz. Size kalmış. Bu 10 yer dışında da tercihler gelebilir. Burada önemlilik arz eden kurumlar olarak bu 10 tercihi yapıyorsanız, isterseniz hiç uğraşmadan kurum seçmeden herhangi bir kurum diyebilirsiniz. Sonrasında geldik il ve ilçe seçimine. İl ve ilçede seçtikten sonra en altta gördüğünüz gibi onayla kısmı geliyor. Dikkat, güncelleme yok. Ona göre burayı onaylayın. Onayladıktan sonra işlem tamam, başvuru tamam. Son olarak şunu da söyleyelim. Sistem kapandıktan sonra işverenlere sistem açılır ve teklifler sonra gelmektedir. Gelen teklifleri kabul etmek zorunda değilsiniz. Tamamen size kalmıştır. Birden fazla da teklif gelir. Ama şunu da söyleyelim. Bir teklifi onaylayıp kabul ettikten sonra da başka teklif gelmemektedir. Uygulamayı indirin, teklifler kaçmasın. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan online bir şekilde başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca merak ettiğiniz sorular varsa da videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.